Selamünaleyküm arkadaşlar. Akademi Mehdum kanalına hoş geldiniz. 8. sınıf Arapça 2. dönem 1. yazılı hazırlık videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Videolarımızı oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. Gerek yazılı hazırlık videolarına gerek kitabın cevaplarına. Tavsiye ve önerilerinizi videoların altında yorumlarda yaparsanız memnun olurum. Anlamadığınız noktaları sadece bu video ile alakalı değil, başka sorularınız olursa videonun altında yorumlarda yaparsanız arkadaşlar elimden geldiği en kısa sürede sizlere dönüş yapmaya çalışacağım. Haydi bismillah dersimize başlayalım. Umarım bu video sizler için faydalı olur. Bu ikinci videomuz arkadaşlar. Bir önceki videomuz da var. Onu da izleyin, bunu da izleyin. İnşallah iki videoda size fayda sağlayacaktır. Tüm derslerinizde başarılar diliyorum. İnşallah istediğiniz güzel notları alırsınız. Ahmet aşağıdaki soruya nasıl cevap verebilir? Eyye nev'in. Ne çeşit? Minel kütübü tuhibbu. Ne çeşit kitaplar seversin? Sen diye sordu arkadaşlar. Ne çeşit kitaplar seversin? Yani şuradaki fiil olduğunu biliyorsak arkadaşlar, yani şunları şunları severim diyecek. Küllü am ve ente, yani sana da mutlu, sana mutlu yıllar. Yani bu arkadaşlar olmaz. Sadiguk meridun, arkadaşın hasta, soruyla alakasız zaten. Fiili kollayacağız. Eyye nev'in minel kütüb tuhibbu. Uhibbül kütüb. Kitap severim diyor burada, bakın. Bak bu olur diyeceğim. Bakın hani fiil var ama kitabın çeşidini belirtmiyor. Burada da çeşit sormuş bize. Uhibbu kütübül muamerat. Macera kitapları severim. Bakın hem yani her zaman mesela sorduğu sorunun anlamını bileceğiz diye bir şey yok. Bakın burada fiil olduğunu biliyoruz. Müzari fiiller ki eki başa alır. Ne seversin diye sordu. Bu fiil geçecek. Ene uhibbu. Çeşit sorduğu için de burada da bunu çeşitten dolayı eledik. Evet, diğer sorumuza geçelim. Ben burada arkadaşlar pek beğenmediğim bir soru vardı. İşte Arapçada kaç tane zamir vardır gibi, ondan dolayı kaldırdım. Arapçada 14 tane zamir vardır arkadaşlar. Huve, huma, hum, hiye, huma, hunne, ente, entuma, entuma, enti, entuma, entune, ene, nahnu öğrenmiş olduğumuz zamirler. Siz bunların bazı ikileri öğrenmemiş olabilirsiniz. Dolayısıyla hani bu sorunun size uygun olmadığını düşündüğüm için buradan kaldırdım. Ketebe aliyyun vacibehu. Ketebe aliyyun vacibuhu. Ketebe yazdı. Kim? Ali. Vacibuhu ödevini yazdı. Ali ödevini yazdı. Uhibbu kitap. Eyye nev'i minel kütüb. Bu da her şey yolunda küllü şeyin alâ mâ yuram. Bu ibareleri de söylemiş olalım. Boşlukları verilen kelimelerle doldurun. Fennül ebru, ebru sanatı ve yusemmi isimlendirilir. Eydan aynı zamanda fennül resim, resim sanatı olarak da alelmez suyun üzerine resim sanatı olarak da isimlendirilir. Huve o fennül minel fünün sanatlardan biridir. Et Türkiye, et taklidiye geleneksel Türk sanatlarından biridir. Hangisi arkadaşlar? Ben şuraya Şöyle yapayım. Fennül hazefül, şuna bir diyeyim. Arkadaşlar bu ibare buraya yazılacak. Fennül hazefü Türkiye, yani porselen sanatı, Türk porselen sanatı, Türk çini sanatı, artık ikisini de söyleyebilirsiniz. Porselen sanatı, Türk porselen sanatı, huve o fennü minel fünün, Türk et Türkiye, et taklidiye, geleneksel Türk sanatlarından bir sanattır. Bunu buraya yazacağız. Geldim ikiye. Huve darikatün, o yoldur. Kitabetün, yazmanın, el ehruf, harfleri, el arabiye, Arapça harfleri yazmanın bir yoludur. Arkadaşlar hangisi? El hattul arabi. 2 numarayı da arkadaşlar getireceğiz. Buraya yazacağız. Huve tezzin, süs, el mahdudat, hatları süslemedir. Bir rusum, resimlerle, el münevvene, renkli resimlerle, bizzehebi, yani altınla ve renkli resimlerle hatları süslemedir. Neydi arkadaşlar? Fennüt tezhib. 3 diyelim buraya. 3'ü de arkadaşlar şunu da oradaki boşluğa getireceğiz, yazacağız. Evet. Men hiye. Men hiye. Arkadaşlar men kim demek? Hiye de bayan olduğu için tay marbuta arayacağız. Ama burada bu sorunun cevabını hiye hattadatun, yani hiye hattadatun, hattat diyebilir miyiz? Fennanetun, yani hiye fennanetül hazefit Türkiye. Arkadaşlar burada bir yazım hatası, soruda bir eksiklik var. Şöyle diyeyim. Aslında kurala göre mesela men hiye'yi gördünüz, bir tayi marbutalı bir şey aramak lazım. Eyvallah, burada bunu bulduk ama bu sanat Türk porselen sanatı değil. Dolayısıyla burada ne yapıyor? Arapça harfleri yazıyor. Yani hattat. Hüve fennen, hüveyi sormadı bize. Hüve gitti. C, D. Fennen burada hüveden gitti. Bu hiye olabilir ama buradaki T'yi maalesef yazım hatası olmuş. Hiye hattatun. Yani cevabımız arkadaşlar B şıkkı, şuradaki yazımı düzelttikten sonra. Fennül Ebru. Ebru sanatı değil arkadaşlar bu. Hat sanatı yapıyor. Buradaki de yine porselen sanatı değil. Cevabımız B şıkkı, yazım hatasını düzelttikten sonra. Hangisinin anlamı? Bu tarz sorularda anlamını bilmiyorum, eyvah ne yapacağım demeyin arkadaşlar. Mesela hiye'yi sordu. Yani tay marbutalı bir şey arayacaksınız. Diğerlerinde mesela tay marbuta yoksa veya zamir hüve ile başlıyorsa, hiye diye sormuştu. Hüve ente ile başlıyorsa onları eleyeceksiniz. Şıkları ikiye indirmiş olacaksınız. Hangisinin anlamı yanlış verilmiştir?
Ammün amca doğru verilmiş. Haletün teyze, halün dayı. Ümmün anne arkadaşlar, hala değil. Hala neydi? Ammetündü. Ebünde baba. Cevabımız B şıkkı. Evet. Hangisi keyfel umur sorusuna verilebilecek bir cevaptır? Küllü şeyin ala ma yuram. Bu soruya verilecek bir cevaptır. Nasıl gidiyor? Yani hayat nasıl anlamında. Selametük, Allah selamet versin. Geçmiş olsun anlamında. Sabahul hayır, hayırlı sabahlar. Küllü am ve ente bi hayır, mutlu yıllar, hayırlı yıllar gibi. Yani yıl başlarını yani kutlarken, bir özel günü kutlarken arkadaşlar bu kalıbı kullanıyoruz. Ben bir kız öğrenciyim cümlesinin ben arkadaşlar ene ile başlayacak cümlemiz, ene ile başlamayanları direkt attık ve kız öğrenci tay marbuta, hiçbir şey bilmiyorsak sonunda tay marbut olanlara bakarız. O zaman yine iki şıkka indiririz. Evet. Ene dalibetün, ben kız öğrenciyim. Aşağıdakilerden hangisi zamir değildir? Zamir. Hünne kişi zamirdir arkadaşlar. Bayanlar için onlar demek. Hüm erkekler için onlar demek. Hemen buraya yazalım. Onlar. Bu da onlar bayanlar için. Hüme o ikisi demek. O ikisi. Yevmünde arkadaşlar gün demek. Cevabımız çıktı ortaya D şıkkı. Evet. Ammük meridun ve maza tegulu leh. Ammük meridun ve maza yani senin amcan hasta, ona ne söylersin? Arkadaşlar burada şık yerine böyle bir klasik soru gelebilir. Şıklı da gelebilir bu. Allahu yeşfik. Yeşfik. Allah sana şifa versin ibaresini kullanabiliriz. Şuradaki hemen şuradan silgimizi alalım. Üstün değil esre koyacaktık arkadaşlar. Hemen tekrar kaleme geri dönüyorum. Allahu yeşfik. Evet. Allah sana şifa versin. Arkadaşlar geldik bu tarz, evet, diğer sorulara devam ediyoruz. Ketebtü bil kalemi, kalemle yazdım. Ketebtü bil kalemi, kalemle yazdım. Cevabımız burada zaten. Ketebtü, ben arkadaşlar diğerlerinde bakın yazı yazdım. Bu olabilir ama burada yazı il bir harfi cerin de anlamını biliyorsam ve kalemin anlamını biliyorsam burada cevap çıktı. Diğerleri zaten evet fiilin sonundan. Bazen arkadaşlar fiillerin anlamını bilmiyor olabilirsin. O zaman gramerden yakalayacağız bildiğimiz dil bilgisi kurallarından. Aşağıdakilerden hangisi yanlış verilmiştir? Eyne nerede doğru verilmiş. Meta ne zaman doğru verilmiş. Maza kim? Arkadaşlar bu yanlış verilmiş. Maza kim değil ne demek? Ne? Keyfe ise nasıl? Bu da doğru. Cevabımız C şıkkı. 13. Eyye devretin tehtaru rukiye minel a'malil yedeviyye. Yani Rukiye el sanatlarından, el işlerinden Hangi kursu? Bu devratında kurs arkadaşlar. Kurs, hangi kursu seçiyor? Elinde gördüğünüz ne arkadaşlar? Porselen sanatı. Fenül Hazefi Türkiye. Bunu seçti. Ebru mu? Hayır. Ebru suyun üzerine yapın. Fenül Hattul Arabi, Arap hattı sanatı mı? Yani hat sanatı mı? Hayır. Fenül Tezhip, tezhip sanatı mı? Hayır. Evet. Fenül Hazefi Türkiye. Elinde porselen arkadaşlar olduğunu ben bunun görüyorum. Ama yani tezhip daha çok böyle altın süslemeli, renklerle süslemeli. Bunda arkadaşlar elindekini ben porselen çini olarak gördüğüm için bu dedim. Tezhip biraz daha böyle süslemeli, tellerle, altın işlemelerle süsleme olduğu için bu tezhip sanatı değil. Evet, aşağıdakilerden hangisi yanlış verilmiştir? El yevm bugün doğru verilmiş. Veden yarın doğru verilmiş. Ems dün doğru verilmiş. Am haftaya demek değil arkadaşlar. Yıl demek. Cevabı bulduk. Aşağıdaki sayılardan hangisi yanlış verilmiştir? Vahid doğru verilmiş. Sitte bakın 6 doğru. Semaniye, semanin 8 doğru. Erba'a 4'tür arkadaşlar. 2 değildir. Burası yanlış. Cevabımız D şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi şimdiki zamanı ifade eder? Şimdiki zaman ey eteyne harflerini alır. Hiçbir şey bilmiyorsak arkadaşlar fiilin başına eteyne. Yani bakın elif, T, Y ve nun harflerinden biri gelir. Yani 1, 2, 3, 4 tane harf gelir arkadaşlar. Bu harflerden birisi hangi fiilin başında var? Yektübü de var. Bakın Y harfi var. Bu size bir dipnot olsun. Eteyne harflerinden birisi gelir. Bu 4 harften birisi fiilin başında olmak durumunda. Sadece nerede arkadaşlar? Evet, olmayan yok. Hiçbir zamirde bu eklerden bir tanesinin olmadığı yok. Yektübü şimdiki zamanı ifade eder. Katibün katip zaten, kütübün kitaplar, ketebe yazdı demek. Cevabımızı bulduk. Bu da dipnot olsun. Aşağıdaki kelimelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y koyunuz. Kalem, kalemüke. Senin kalemin doğru arkadaşlar. K yani iyelik zamiri, entenin iyelik zamiri yani muttasıl zamiri K. Kalemühüm onların kalemi, evet doğru. Hüm onlar demek ve onların anlamı var. Muttasıl zamiri de aynı şekilde. Kalemühüme bizim kalemimiz değil, o ikisinin kalemi arkadaşlar. Bakın o ikisi. O zaman bu yanlış. Kalemi benim kalemim doğru. Y var bakın sonunda. Kalemühü onun kalemi doğru. Bu şekilde. Aşağıda verilen kelimeleri anlamlarıyla eşleştirin.
Arkadaşlar burada PDF formatını aktarırken yazımız kaymış. Bunları Türkçelerini silip keyfe nasıl demek hemen ben yazayım. Limaze, maza ne demek? Limaze niçin demek. Li başa geldiği zaman niçin? Limaze de ne demek arkadaşlar? Maza ne demek? Limaze niçin demek? Nereye değil, şunu karalıyor. Ma ne demek? İla eyne nereye? Bu PDF formatını aktarırken kaymış. Men kim demek? Evet, bu şekilde ila eyne ma men. Limaza yine arkadaşlar buradaki neden, limaza niçin, neden anlamında. Evet. Aşağıdaki boşlukları uygun kelimelerle doldurun. Eyne, ila eyne, maza, limaza, keyfe, mete. Meta idu miladik. Mete. Doğum günün, senin doğum günün ne zaman? İdu miladi ba'de selasete eyyam. 3 gün sonra. Benim doğum günüm 3 gün sonra. Keyfel umur. Keyfe. Yani hayat nasıl gidiyor? Keyfel umur. Külü şeyin ala ma yuram. Seyezebu Ahmet ila ma'ridil kitab. Mete. Seyezebu Ahmet. Li'ennehu. Arkadaşlar burada bir alttaki cümleye bakacağız. Seyeşteri hediyete Kemal. Kemal için, çünkü Kemal için hediye alacak diyor. Burada limaza niçin gidecek diye soracağız. Çünkü aşağıda bir açıklama yapıyor. Limaza. Limaza seyezebu Ahmet. Ahmet niçin gidecek? La ma'ridil kitap. Kitap fuarına. Li'ennehu çünkü o seyeşteri hediyetel li Kemal. Kemal için hediye alacak. Yef'alu Sami. Maza yef'alu Sami. Sami ne yapıyor? Yagro rivayete polisiye. Polisiye romanı okuyor. Ente zahibun ya Ahmet. Ente zahibun. İla eyne ente. Hiç arkadaşlar ila eyne yukarıdakilerden dolduracağız ama cümlenin gidişatından bu şekilde yazdık. Var mı? Var. Yanlış yazmayalım. Ene zahibun. Bakın ila eyne ente zahibun ya Ahmet. Ene zahibun gidiyorum. İla ma'ridil kitap. Kitap fuarına. Es-sunduk. Eyne sunduk. Burada aşağıdaki cümleye bakacağız. Bir soru sormuş. Es-sunduk fi rivayetel fi raviyetel gurfe. Burada yazı üst üste bilmiş yine. Muhtemelen sandık nerede diye soruyor arkadaşlar. Eyne sunduk. Eyne de yukarıda %100 yani var. Bakalım. Sandık nerede? Var. Sandık nerede? Sandık nerede demiş. Es-sunduk. Sandık. Fi raviyetil gurfe. Raviye kelimesini şu an rivayet roman demek ama raviyetun arkadaşlar burada sandık böyle boş depo gibi pek kullanılmayan böyle önemli eşyaların koyulduğu gibi diyelim ya da işte depo gibi kullanılan bir oda. O şekilde hatırlıyorum. Yani bu eşya odasında da diyebilirsiniz. Kiler Türkçesi tam oturdu. Kiler arkadaşlar. Kiler odasında diyebiliriz. Ma'ridil kitap. Bu aşağıda kelimelerin anlamlarını yazınız diyor. Ma'ridil kitap, kitap fuarı yazalım. Kitap fuarı.
Kitap fuarı. Rivayetül Etfal çocuk romanı. Rivayetül Etfal çocuk romanı. El Kütübül İlmiye bilimsel kitap. Bilimsel kitap. Kütübül Mugamerat macera kitapları. Macera kitapları. Evet, bu şekilde. El Kütübü Diniye dini kitaplar. Dini kitaplar. Evet. Arkadaşlar buradan devam ediyoruz. Kaddemet Zeynep Zehrate lissadigatiha. Yani onun arkadaşı için, Zehra arkadaşı için kaddemet Zeynep. Zeynep takdim etti. Zeynep takdim etti Zehra. Bir dakika. Zeynep bana çikolata. Zeynep ve arkadaşı. Zeynep arkadaşına bak. Lisadigatiha. Arkadaşlar burada arkadaşı için, yani arkadaşına çiçek takdim etti. Zeynep ve arkadaşı çikolata. Zeynep bana çikolata takdim. Zeynep bana çiçek takdim etti. Zehra kelimesini burada özel isim zannedip de arkadaşlar yanılmayın. Bu çiçek anlamında Zeynep arkadaşına çiçek takdim etti. Ezhar da bunun çoğulu. Kaddemet takdim etti. Kim? Zeynep. Çiçek. Kime? Onun arkadaşı için cevabımız D şıkkı. Uhibbüküm cidden. Burada arkadaşlar müzari fiillerde dedik ki ene başına e alır. Bakın e ile başlamış fiil. O zaman ene uhibbüküm cidden. Sizi gerçekten seviyorum. Nilgün karnı ağrıyan arkadaşına hangi poliklinikliği tavsiye edeceğini konusunda kararsız. Ona yardımcı olur musun? Yani karın ağrısı olan yere dahiliye arkadaşlar. Kısmül emradü dahiliye cevabımız bu. İç hastalıkları bölümü. Kısmül emradül asabiye sinir hastalıkları bölümü asabi. Kısmü emradül üzün vel enf vel hancar. Kulak. Bakın üzün, kulak, burun ve hancar boğaz bölümü. Kısmü cerrahatü dima genel cerrah. Hasta olan Esma kendisini ziyarete gelen arkadaşlarına acaba ne demiş olabilir? Hasta olan Esma kendisini ziyarete gelen arkadaşlarına acaba ne demiş olabilir? Yani kendisi ene saidetün cidden bi ziyaretiküm. Sizin ziyaretinizde gerçekten mutlu oldum. Allahu yeşfik, Allah sana şifa versin diye onlar der ziyarete gelenler. O da onlara gelişinizden memnun oldum. Bu şekilde arkadaşlar. Etemennâ lek şifaen. Sana şifa diliyorum. Uhissu şedidun fi ricli. Uhissu hissediyorum. Elemün. Arkadaşlar uhissu bi elemi şedidun fi ricli. Ayağımda ağrı hissediyorum. Bu bir kalıp Bunu farklı yerlerde şuramda indi elemün fi nokta nokta diyebilirsiniz. Yelzem lazım. Sakattu düştüm keyfe nasıl? Buralarda biraz zamanınızı almamak için bu bölümü hızlı yapıyorum. Koşarken yere düştüm demek isteyen Bünyamin'e hangi cümleyi tavsiye eder? Koşarken uhissu bi elemin şedidin. Şiddetli ağrı hissediyorum. Bu değil. İndi düver benim nokta nokta var. Bu değil arkadaşlar. Var anlamı. Üsabeni influenza şey diyorum. Yani bana yani grip uğradı. Grip oldum anlamında. Sakattu düştüm. Alel ard esna'el ceri koşarken, esna'el ceri koşarken yere düştüm. Sakattu sakatlanmaktan aklınızda kalsın. Evet, yukarıdaki sorulara cümlesinin Türkçe karşılığı nedir? Semi'atü işittim. Hasta bakın ümmi annem kelimesini burada arkadaşlar bulacağız. Annemin hasta olduğunu duydum. Bakın diğer şıklarda dedem, dedem, ninem. Annem kelimesi tek burada bildiğin kelimeden annemin işittim, duydum. Semi'atü enne ümmi annemin hasta olduğunu, meridatün hasta olduğunu duydum. Eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Testerihu ziyaret ediyor. Seezuru ziyaret edeceğim. Müzari fiilin başına gelen sin evet. Seezuru ziyaret edeceğim. Doğru. Ma'a validetik annenle beraber. Gablet dirase dersten önce. Burada arkadaşlar testerihu istirahat ediyor, ziyaret ediyor değil, istirahat ediyor. Cevabımız bu. Adil neltaki hunak orada görüşürüz demiş. Remzi Allahu yeşfik Allah şifa versin. Beyza şifaun acilen acil şifalar. Serap da ene saidun cidden gerçekten üzgünüm değil mutluyum olacak arkadaşlar. Burada Serap'ın verdiği bilgi yanlış. Hangisi yanlış dedi? Cevabımız bu. Evet. Sona doğru geliyoruz. Ehem bu arkadaşlar biraz uzun bir şey oldu. İki bölümü size daha faydalı olması için böyle iki bölümlü siz sınav gibi oldu. Yani test ağırlıklı yoğun bir sınav oldu. Ehemmiyetü er-riyadiye. Ehemmiyetü er-riyadiye. Sporun çeşitleri değil, sporun önemi, faydaları, ehemmiyet, önem. Türkçe'de de kullanıyoruz. Ehemmiyetü er-riyadiye. Spor yapman gerekir cümlesi Arapça karşılığı hangisidir? Ümarisü eyye riyadatun tufattilu. Hangi sporu tercih edersin? Olmaz tufattilu. Ümarisu munzu selasi senevat. 3 seneden beri antrenman. La bütte en tumarise riyada. La bütte. Riyadatu mühimmetun li sihhatil insan. Arkadaşlar spor insan sağlığı için önemlidir. Burada la bütte en tumarise riyada. Spor yapman gerekir.
Labüt de burada kalıp arkadaşlar. Hastasına ağrının yerini göster demek isteyen doktor hangi cümleyi kullanır? Nahnu nef'alu ma yelzem. Ne yaparız? Ma yelzem işte gerekli durumlarda. Yucedu kesra fir ricli. Bulunur. Kesra kırık, fir ricli ayağında kırık bulunur. Yecibu ameliye cirahiye. Yecibu gerekli, ameliye cirahiye. Genel ameliyat yani genel cerrahi gerekli. Eşir ila mekanel elem. Eşir göster anlamında, işaret et anlamında arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. Hangi öğrencinin verdiği bilgi yanlıştır? Eren, dimadetün, hugnetün, şırınga, gudnün, gudnü tıbbiyyün, misbahun yedeviyyün, el feneri bu doğru. Gudnü tıbbiyyün, tıbbi pamuk, hugnetün, şırınga, dimadetün, makas arkadaşlar. Eren'in verdiği bilgi burada yanlıştır. Ma hazi seyyaratü is'af, seyyaratül medrese. Ma hazi seyyaratü is'af arkadaşlar okul arabası değil. Diğer şıklara da bakmaya zaten gerek yok vakit kaybetmeye. Resim ve kelime eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Satranç arkadaşlar doğru. Satranç o. Kürratü daira. Bu arkadaşlar kürratü selledir. Direkt bu yanlış. Kürratül gadem doğru. Kürratü davile doğru. Kürratü selle. Basketbol kürratü selle arkadaşlar. Buradaki kürratü davile masa topu yani tenis. Kürratü tenis topu. Kürratül gadem yani cevabımız C şıkkı. Eyyü riyadiye tufaddilu. Hangi sporu tercih edersin? Üfaddilu kürrate selle. A şıkkı arkadaşlar cevabımız. Üfaddilu kürrate davile tenis, satranç, küratel gadem de futbol arkadaşlar. Kürratül yedü de voleybol. Eyye riyadiye tufaddilu ya Yusuf. Hangi sporu tercih edersin Yusuf hangisidir diyor sorusuna verilebilecek en uygun cevap. Eyye riyadiye tufaddilu ya Yusuf verilebilecek en uygun cevap. Üfaddilu kürate selle. Arkadaşlar şimdi burada tufaddilu sen diye sordu, ben diye cevap vermesi lazım. Burada spor yapman gerekli. Burada Er-riyadetü temna'ul merad. Hastaya spor yasak. Er-riyadetü tugavvi, yani bu değil, üfaddilu tercih ederim. Sen hangi spor tercih edersin? Ben tercih ederim basketbol. Bu. Mikail kulak burun boğaz rahatsızlığı olan arkadaşına hangi polikliniği tavsiye eder? Gısmül kulak burun rahatsızlığı olan arkadaşlar şu bölümü kulak burun rahatsızlığı gısmü emradül üzün vel enf vel hancer bu bölümü tavsiye eder.
Spor yapman gerekir cümlesinin Arapça karşılığı labütte. Bu şekilde bu soru daha önce de geçti. Hastasına ağrının yerini göster. Eşir. Bu da arkadaşlar geçti. Bu şekilde Uhissu şedidun ricli, yani uhissu bi elemi, bu bölümü de arkadaşlar yaptık. Bu şekilde arkadaşlar sorular gelirse İnşallah hani bu tarz sorulardan yapmış olduğumuz sınav sorularından çıkar. Bu ikinci sınav örneğiydi. Şöyle ki her öğretmen bu pandemi sürecinde farklı şekilde işte biliyorsunuz yani EBA'da sıkıntılar oldu, Zoom'da sıkıntılar oldu, dersler bazen yapıldı bazen yapılamadı. Yani en güzeli hani sadece bu sınavların haricinde öğretmeninizin geldiği yere kadar da kitaptaki varsa eksikleriniz onları tamamlamak. Sadece bir sınava iki sınava bakarak arkadaşlar giderseniz yani şansınıza ya aynısı çıkar ya benzerleri çıkar ya da hiç çıkmayabilir. Yani buna kimse garanti edemez. Ediyorum diyen zaten bir aldatmaca içerisindedir. İnşallah bildiğiniz yerlerden, iyi çalıştığınız yerlerden gelir. Ve elleyse lil insan illa ma sa'a. Allah çalıştığınızın karşılığını verir. Yani kişi için ancak kendi çalıştığının karşılığı vardır buyuruyor ayet-i kerime. İnşallah çalıştıklarınızın karşılığını alırsınız. Bütün sınavlardan güzel notlar alırsınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sınav örneği daha hazırlayabilirim inşallah. Hazırlarsam 3. videoyu da sizler için yüklerim. Allah'a emanet olun. İlellika. Ma'asselame. Fi emanillah.